Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim. Birkaç gündür rahatsız olduğumuz için hem derslerimizi aksattık hem de yayınlarımızı. E, rahatsızlığımız sıradan bu salgın denilen bir grip türü. E, yakınlarımızdan birçoğumuzda aynı şey, e, birçoğumuzun aynı rahatsızlığı geçirdiğini, geçirmeye devam ettiklerini de biliyoruz. Tabiri caizse korona gibi yeni bir <clears throat> pandemi şeysi var ancak e, belli ki gerek ülkemizde gerekse dünya genelinde bir panik oluşmasın diye bu koronadaki gibi e, ve aynı zamanda onun kadar belki tehlikeli olmadığı için, yani en azından görüntü itibariyle e, pek e, şey yapılmıyor, gündeme getirilmiyor. Ancak <clears throat> bununla beraber, beraber sürekli gündemde olan e, sağlıklı nasıl yaşanabilir, bunlara karşı nasıl tedbir alınabilir gibi e, konular en çok konuşulan, en çok suistimal edilen, kullanılan konulardan birisi. Biz o yüzden e, dün itibariyle ben iki gün boyunca aslında e, neredeyse aralıksız yataktaydım. E, hiç ağrısızı yok ama ayağa kalkacak da hal yoktu. E, ikinci günün e, sonunda yanlış hatırlamıyorsam gece üç gibi e, uyandım. E, böyle bütün vücudumda şey çekilmiş, sanki ölmek üzereyim gibi öyle bütün şeyim gitmiş, gücüm. E, hemen yakın dibimde olan pencereye zar zor emekleyerek şey yaptım, tutunarak kalorif şeye falan kalorifere. E, pencereyi açtım. İçeriye gecenin üçünde, tabi burası bulunduğumuz yer e, şu an tabiri caizse kış girişi, soğuk, oldukça soğuk ve şey yakıyoruz. Doğalgaz yakıyoruz düşünün. E, bu pencereden giren soğuk havadan ziyade temiz havayla benim içerime giren oksijenle beraber bir rahatlama oldu ama arkasında beraber bir terleme, bir boşanma. Pencereyi yarım saat boyunca kapatmadım. E, çünkü üşümüyordum soğuğa rağmen. E, bu terlemeler neticesinde rahatladım, rahatladım ve e, ondan sonraki belki de on iki saat boyunca daha sonra pencereyi kapatıp e, uyudum biraz ama tedirgindim. <clears throat> Sonraki belki de on iki saat boyunca yaklaşık yarım gün e, sürekli bir e, toksin atma diyelim tıbbi terimle ama biraz daha anlaşılır terimle, hem ağızdan balgam olarak hem de burundan sürekli koyu o, renkli, yani sarı, sapsarı diyebileceğimiz tamamen bir atık. Yani bu ne demek? İyileşme süreci, hızlı bir iyileşme sürecine geçtiğini gösteriyor. Ondan sonra e, evin içinde dolaşabilir hale geldim ama bu iki gün boyunca ağzıma tek bir şey koyamadım. Bir şey yok, iştah yok, yutkunma gücüm yok. Ama e, bununla beraber tabii baş ağrısı başladı. Bendeki hayatımda çok nadir olan bir şeydir. E, boğazım ağrımaya başladı falan. Doktora tabii gidip rapor